Nasıl? Böyle daha iyi olmuş değil mi?
Çok yakışmış, güle güle giy. Ne ya, iltifat ettik, daha ne istiyorsun?
Yok bir şey İhsan. Olsa da senden istemem zaten. Bugün kendini açtın. Meraklısı değilim senin olduğun yerde durmanın. Kürkümü alıp gideceğim. Aa, kürküm nerede?
Kör müsün? Orada duruyor işte.
O kürk değil ki, bir palto.
Ne o, beğenemedin mi? Pes, gözün doysun ya. Bunu bulamayanlar da var.
Ne yaptın kürküme?
Ne yaptık, ne yaptık, ne yaptık? Sevinç, sen izah etsene, benim şey etmem lazım.
Ne yapman lazım?
Ne? Kapıya bakmam lazım, bir de soruyorsun, hayret bir şeysin ya.
İhsan ne yaptın kürküme?
Yemedik herhalde. Anlatsana Sevinç.
Merhaba İhsan Bey.
Hmm.
Kürkünüzün cebinde cep telefonunuzu unutmuşsunuz.
Aa!
Tabii onu da çekilişte vermeyi düşünmüyorsanız. Çekilişte görüşmek üzere.
Kürküm! Kadın kürkümü götürüyor.
Hadi be, hadi be, ne kürküm? Telefonunu buldun, dua et işte. Bir de kürküm gidiyor diye bağırıyorsun, al, şükret.
Sen o telefonu al, şarja tak.
Terbiyesiz kadın. Amma ağladım be. Hayret bir şey. Madem o kadar çok istiyorsun kürkünü al. Al bir piyango bileti al.
Yok İhsan, bitti artık. Buraya kadar. Artık tahammül edilecek tarafın kalmadı. Yarım saat içinde Yorgo'yu sattın. Beni kapıdan kovdun, beni delirttin. Kürke ne yaptın onu hiç karıştırmıyorum. Ama şunu bil ki çok kızgınım. Artık seni Sevinç bile kurtaramaz. Ben gidiyorum.
Hayır, sen gitmiyorsun, ben gidiyorum. Gidiyorum.
Ne oldu buna bugün?
Hiçbir şey olmadı. Her zamanki İhsan. Ben araya girip ya da cevap verip susturmazsam böyle oluyor işte. Ama bugün olanlar ona iyi bir ders oldu. Bundan sonra daha düzgün davranmayı, insanlara saygı göstermeyi öğrenir herhalde.
İhsan. Yapma Sevinç, gözümle görsem inanmam. Bu arada benim kürke ne oldu?
Hiçbir şey olmadı Feraye. Sadece bir yanlış anlaşılma oldu. Söz veriyorum, ben sana aynısının daha güzelini alacağım. Demin söylediklerim için de özür dilerim. Senden de, Yorgo'dan da, biricik gelinim Pelin'den de. Çok haklıymışsın Sevinç. İddiayı sen kazandın. Sensiz olmuyor. Vallahi. Bu demin yaşadıklarım bana bir ders oldu. Söz veriyorum, bundan sonra daha düzgün davranacağım ve verdiğim sözü tutacağım. Şimdi ben gidip Nevzat Bey'e onunla golf oynayamayacağımı, Yorgo ve İrfan'a da maça da gideceğimi, sergiye de gideceğimi, hepsini yapacağımı söyleyeceğim. Ve hafta sonumun geri kalan her dakikasını seninle geçireceğim Sevincim. Çünkü en güzel vakit seninle geçirilen vakit. Güzel karım benim.
Ah İhsan, sen bir tanesin.
Biliyorum aşkım. Ben sadece buna layık olmaya çalışıyorum. Şimdi izninizle ben arkadaşlarımla hafta sonumu ayarlamaya gideyim. Pardon.
Alo Nevzat Bey, kusura bakmayın demin kesildi. Evet, bizim yatak odasında almıyor. Te- tekrar başınız sağ olsun. Çok üzüldüm. Allah başka keder vermesin. Tabii biliyorum, bu da büyük bir keder. Evet. Boncuktu değil mi adı? Canım benim. Çok şeker. Şimdi şeyi sor... Bu golf programının iptal edilmiş olması bizim ileride sizinle kaynaşmayacağımız ve sizin bankanızdan uygun kredi alamayacağım anlamına gelmiyordur inşallah. Ef al efendim? Alo. Ne alo? Nevzat?